Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta Cadılar Bayramı güncellemesiyle birlikte gelecek olan tüm bossların imkansız moduna kadar ilerleyip hepsini tamamlamaya çalışacağız. Önceki sneak peek videosunda hatırlarsanız hepsinin zaten normal kademesini geçmiştik. Bakalım hepsinde 300k can vardı ve farklı özellikleri bulunuyordu. Bu bölümde de hepsini yine sonuna kadar tamamlayacağız. Fakat başlamadan önce bu tarzda güncelleme ile alakalı içerikleri izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına bir tane beğeni atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Şimdi en başta veba doktoru Crow var ama şimdi burada hocam üçlü Crow olduğu için ben tam tersinden başlamak istiyorum. Direkt en sağdakinden başlayalım abi. Hayalet dalgıç Rico'yu yok etmeye çalışalım başlangıçta. Bakalım Rico'nun zor moduna şu anda girdik arkadaşlar. Telefonla birlikte de giriyorum. Telefonda da Frank karakteri açık. Ben şu anda tabletten oynuyorum. Eğer ölürsem tablete de geçerim arkadaşlar. Bakalım zor aşamayı şöyle serisinden geçmeye çalışacağız. Şimdi bu çok fazla mermi sektirdiği için aslında Griff'le birlikte her tarafı kırabilirim abi ben. Bu benim işime yarar. Abi seksek bitmiyor ki. Sürekli bir yerlerden mermi sekiyor. Bak abi mermiler. Ooo. Hayır bir de öfkelenecek bu. Bunun öfkelenmesi sıkıntı. Şunun artık bir ilk kalkanını bir... Evet artık açtık. Çok güzel oldu. Tabii ki şöyle bir gerçek de var ki 3 kişi çok daha rahat bir şekilde bitirebileceksiniz bunu. Öfkelenecek bu arada abi. Öfkelenmeden bir 3. kalkan hadi be. Crow bir şeyler yap artık hadi canım benim. Haydi öfkelendi. Sinirlen bakalım bir. Ayda böyle yazı mazı bir şey çıkmadı aslında ama yani şu an çok bir zorlaşmış bir şey var mı? Aynı devam ediyor sanki. Son kalkanı da tetikledik. 9K canı kaldı. Şöyle de vurduğum zaman yani zor modu tek başıma geçtim. Yani Crow hasar bile vermedi muhtemelen. 30.000 hasar yani. Evet neredeyse tek başıma geçmişim. Bakalım sırada uzmana geçtik arkadaşlar. Bu sefer yanımıza Nita da geldi. Şimdi biraz daha hızlı bir şekilde davranmaya çalışacağım artık çünkü... Oo bir dakika, mermiler bir tık daha hızlı çıkıyor sanki bu sefer. Ha, büyükler yine yavaş çıkıyor. Onda bir sıkıntı yok ama küçükler bir tık hızlandı sanki ya. Hani her taraftan mermi sekmesi büyük bir problem. Şuraları benim açmaya devam etmem lazım. Nita'dan bir ayı geldi. Ayıyı tanklamaya gidemedim bile. Evet. Hiç olmadı. Hiç olmadı. Hocam şuradan şunu da bir vur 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 vur. 40 saniye var ya. 40 saniyede her türlü o ikinci kalkanı ben yedim hocam. Tek başıma yedim. Hiç sıkıntı yok. Nita ölebilir hocam. Hocam öfkelenmeden son kalkanı açtık. Vallahi öfkelenmeden açtık abi. Hiç sıkıntı yok. Uzmanda da yine bence gayet rahat bir şekilde gidiyor. Tek başıma bile şu anda oynuyorum. 70k canı kaldı. Böyle bir hiç ölmeden gideyim yani. Onu da bir görün. Ama buradan bunu da bitirmiş olduk. Uzman da bence zorlamadı. Bakalım sıradaki zorluğumuza geldik. Bak ya şu an yani yanımızdaki bot bize hiç yardımcı olmayacak neredeyse. Çünkü Tick geldi hocam. Tick birazcık katkı sağlamaz gibi. Neyse yapacak bir şey yok. Zaten bunu daha söylemeye kalmadan bayıldı bile. Şöyle dikkatli oynamam lazım. Ya buraya artık tek başıma geçemeyebilirim diye düşünüyorum. Yani son zorluğa iyice yaklaşıyoruz. Bu arada bayağı vuruyor ha. Hocam bayağı vuruyor sağdan soldan bu sefer. Daha tehlikeli. Allah çok vuruyor arkadaşlar, sıkıntı. Ama iyice açtım map'i ya. Şu anda kendi avantajımı sağlıyorum ben.
İlk kalkanı bir açabilir miyim? Tamam. İlk kalkan tetiklendi. Yani öfkelenmesi geldi. Hala ikinci aşamayı geçmeye çalışıyoruz biz arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız var. Sürekli mermi geliyor bir yerden. Sürekli geliyor. Güzel açtım bu arada. Daha böyle açacak yer. Hadi şu tarafı da açayım da. Aşağıdaki Frank'e çok götürmek istemiyorum. Tamam güzel. Aa, çıldırma da var. Eyvah eyvah. Hocam hiper ulti geldi. Şöyle tam içine girip bir atacağım onu da. Vur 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 vur. Güzel düşürdük. Hiper ulti güzel düşürdü. Biraz bir can doldurayım tekrar. Çok zorlaştı. Çok zorlaştı. Daha iki kademe daha var bu arada ya. Çok sıkıntı arkadaşlar. Tek başına oynamak bayağı bir sıkıntı. Tamam hocam. Son kalkan geldi. Çıldıracak artık. Yapacak bir şey yok. Çıldırma halinde bir görelim. Canını iyice azalttık en azından. Hızlanıyor musun hocam? Mermiler hızlanmıyor galiba. Mermiler hızlanmıyorsa abi sadece hani daha fazla mermi atar. Hızlanmadan ziyade daha fazla mermi atacağı. Oo. Hocam sıkıntı ya. Tamam arkadaşlar, ben bunu burada böylelikle bitiriyorum ve usta modunu da böylelikle tek başıma geçmiş oldum. Yani Tick'in katkısı daha da az yani, görmüş olduğunuz gibi sürekli bayıldı. Ve sırada geldik çılgın moduna, imkansızdan bir öncekindeyiz artık arkadaşlar. Yani bunu da geçersek zorlayarak geçeriz belki ama oğlum bu ne lan, direkt bazı bile kesti bu arada. Eyvah eyvah, bir dakika, çok sekiyor. Çok sekiyor mermiler yine. Mermiler yine. Oo, kaç kaç. O dodge skills man. Dodge skills man. Tamam, sıkıntı yok. Kaçtım, uzadım gittim oradan. Harika. Mermiler 1 milyon kere sekiyor. 1 milyon saniye sekiyor. Durmuyorlar. Açtığım zaman yine bence çok şey olmayacak. Sıkıntı olmayacak. Açayım birazcık daha alanı. Hocam şöyle de bir attım. Vakti geldi ikinci kalkan. Oğlum dur, büyü atma. Büyü atma. Büyük beni korkutuyor. Baksana büyük atıp duruyor. <laughs> Tamam. İkinci kalkan artık bir gelsene ya. Niye gelmedi hala? Ucunda, ha tamam, sonunda oldu. Deliye döndü artık. Artık ooo, çok hızlandı. Çok hızlandı. Çok hızlandı. Frank'e git, Frank'e git. Ben yokum burada. Ben burada değilim. Tamam, uzaklaşacağım. Belki Frank'e doğru gider. Biraz bir uzaklaşalım. Aa, yenilmez moda geçiyor. Hayır, dur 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 dur. Yenilmez moda geçmemesi lazım. Yenilmez moda geçmemesi lazım. Artık full oynayacağım. Ölebilirim artık burada. Yapacak bir şey yok. Hadi. Hadi. Tamam Frank koş. Frank koş. Frank koş. Vurun lan şuna, vurun. Vur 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 vur. Abi bir dakika lan, yenilmez modda canı dolmuyor bunun. Yenilmez modda normalde can dolardı. Allah Allah. Tamam bitirdik arkadaşlar ya. Bence bitirdik yani. Dur şöyle bir Griff'e geçeyim. Çok korktum. Yenilmez modda gidiyorum diye hani o noktaya kadar getirdim ya. O noktada çok korktum gidiyor diye. Yani ama çılgın seviyesinde bu kadar zorlandıysak daha bunun imkansızı var. Şu anda imkansız moda bu sefer iki kişi girdik. Ben de Colt karakterini aldım. Griff yine aynı şekilde bütün haritayı açmaya çalışacak. Ben fazlasıyla hasar vermeye çalışacağım. Bakın bende de ulti olduğu için aslında direkt şuradan şöyle bir Evet, şu tarafı da kırmış olduk. Güzel bir başlangıç yaptık. Bakalım hızlı olduğu için mermilerden rahat bir şekilde kaçabiliriz. Hocam şu aksesuarı da hemen bir basayım ben. Birazcık daha hasar. Şu an iki kişi çok daha rahat gidiyor arkadaşlar. İnanılmaz daha rahat gidiyor. İlk kalkanı geçiyoruz gibi bile. Abi mermiler çok yoğun geliyor şu an. Öyle bir sıkıntısı var. İlk kalkan geldi abi. Hocam ilk kalkan geldi. Vur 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 vur. Alanı iyice bir açtığımız zaman bir tık daha rahat olacak diye düşünüyorum da mermiler de bir anda bitmiyor yani. Hani çok fazla mermi var. Adam sürekli mermi atıyor. Şu büyük gelen şey de çok sıkıntı mesela bak. Onu da çok fazla <laughs> atmaya başladı. İkinci kalkana bayağı bir yaklaştık. Daha öfkelenmeden yarısına kadar geldik gibi. Aa öldüm lan ben de. Tamam, şu anda geri geldik bakalım. Şöyle tekrardan çıldırmaya geçecek artık. Çıldırmaya geçmeden hocam bunu bir artık bir bitirebiliriz. Yani yenilmez moda kadar falan geliyordu yani. Şu anda iki kişi çok daha rahat. Zaten her türlü görüyorsunuz. Benim bir can doldurmam lazım. Sağlık eşyasını da aldım bu arada. Canın hemen dolabilmesi adına. Tamam, şöyle artık bir vurabiliriz. Hiperim de geldi. Hiper ultiyi de attım. Ya bir düzlemde vuruyor zaten. Deli gibi oynuyor yani. Birazcık böyle akıllı da oynamıyor işin açığı Rico. Yani iki kişi baştan beri oynasak çok daha rahat olacaktı. Bunu da buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Rico da böyle tabii ki bu. Bütün bosslar birbirinden farklı olduğu için diğerlerinde birazcık yine işler değişebilir. Onları da yine aynı şekilde deneyeceğiz derken Rico'yu buradan üçüncü kişi yok bile yani. İki kişi kesmiş olduk. Sırada geldik şimdi Tick'e arkadaşlar. Tick'e karşı oynayacağız. Şimdi hocam Tick'te yalnız şöyle bir durum var. Bu kafa mafa atıyordu sürekli her yere. O açıdan birazcık tehlikeli. Bunun içine girebiliyorduk. Bunun içine girmede bir sıkıntı yok. Yani şöyle o yüzden tak. Aa kafalar da ama böyle evet. Kafaları kesmemiz lazım. Hiper ultiyi attım. Biraz daha zorladı bu ha. Yalnız çok içine girdiğim için de zorlamış olabilir. Hayır hayır, ölmeyeyim ölmeyeyim. İlk moddan ölmeyelim yani hocam. Daha imkansıza gideceğiz. Bekle. Hiper ulti geliyor buradan ve hocam artık bitirelim şunu ya. Zor. Bizi niye bu kadar zorladın dostum? Bir sakin ol. Hocam bir sakin ol. Oha ölüyorum lan. Lan ilkinden öldük. Hocam bir dakika. Hepsi demek ki o kadar da şey değil. Gerçi Griff'le de oynuyor. Burada alan hasarı vuran bak harbiden daha mantıklı. He. Doğru. Ya çünkü sürekli kafa atıyor bu. Sürekli kafa attığı için o açıdan zorluyor. Alan hasarıyla onları kesmeniz çok daha basit. Şöyle bir yani bitirdik ama ilk modda kesti yani. Rico'da bunu ilk modda falan hiç yaşamamıştık arkadaşlar. Şu anda bitirdim ama Griff'le öldük. Demek ki karakter değiştirmek gerekiyor. Farklı taktikler lazım. Taktiğimi değiştirdim. Bu sefer hem kafalara hem de bizim robota vurabilmek için, tike vurabilmek için arkadaşlar Emz aldım. Bakalım bununla birlikte başarılı olabilecek miyiz? Bunun da hasarı kötü değil abi. Yıldız gücü falan da var. Gel bakalım buraya çocuk adam. Çocuk adam sana birazcık bir vuralım çocuk adam. Tamam şöyle bir şunu açabilirim abi. O kafalara bir yandan bir vuralım. Bak büyük kafa. Oğlum o ne lan?
Aa, bunu ilk defa attı. Bunu ilk defa attı. Frank bir ye bakalım kaç K hasar veriyor görelim. O ne be, 3K vurdu ya. Çok çok vurmadı arkadaşlar. Bana 3K gibi geldi bu arada. Çok değil sanki o. Büyük kafa, büyük kafaya dikkat. Tamam, çok güzel. Şöyle yine ultimi açtım. Bak ultiler değmiyor şu an arkadaşlar. Görüyorsunuz. İkinci kalkanı da şimdi yiyeceğiz. Şimdi yiyeceğiz, dur. Yok ya, tek atıyoruz. 1120. Harika harika, yemiyoruz kafayı. Evet, kafa için güzel bir karakter oldu şu anda hem. Evet, ilk tur ölmüştüm. Karakteri doğru alınca ikinci tur ölmedim bile. Bunu da görmüş oldunuz. Emz'le bir tık daha rahat gitti. Usta moduna geçtik şu anda. Tik'te evet, bizi gördüğü gibi direkt robotumuz canlandı. Şöyle bir serisinden bir hasar vererek başlayalım. Hocam çok yeme Tara. Ya Tara hemen öldün. Bir dakika, kafaların canı artıyor şu an fark ettim. Aa, ilerleyen aşamalarda bu da sıkıntı olacak bize ki. Çünkü tek atmayacağım onlara. İki mermi falan vurmam gerekecek. Şöyle ultimi de bir açayım. Hocam ikinci kalkan da gidiyor gibi şu anda arkadaşlar. Hemen onu da beraber bir tetikleyelim. Şak. Evet, tetiklendi. 214 k can. Bir saniye sakin ol. Evet, şöyle bir vuruyorum ve bunu da buradan bitirmiş olduk. Yalnız bak, Tick daha zorlu gidiyor arkadaşlar. Rico'dan bir tık daha zorlu. Tick boss'una da şu anda iki kişi girdik arkadaşlar. Yani alan hasarı vuran Emz var. Yine onun dışında mermileri diğer düşmanlara sektiren Jesse ile birlikte girdik. Taretinin de güzel iş yapabileceğini düşünerekten böyle bir başlangıç. Şimdi 510k canı var bunun. Bu birazcık tehlikeli arkadaşlar. Şimdi hocam şu... Tamam, bunlar başta birazcık bir yiyebiliriz ya. Şöyle bir ben diğer boss'a bir odaklanmak istiyorum. Boss'a birazcık bir vuralım çünkü. Bu sinirleniyor hocam. Bu çok tehlikeli bir boss. Bunu birazcık bir baştan halledelim şöyle. Rico gibi değil yani. Rico en rahatıydı arkadaşlar. İmkansız da bence rahat bir şekilde geçtik. Şöyle yine ultimi açtım hemen. Çok seri. Evet, diğer kafalar da gelmeye başladı. Büyük kafalar da geliyor. Öyle bir hiper ultimi açıyorum ben. Şu ilk kalkanı artık bir tetiklememiz lazım. İlk kalkan bir gelsin artık. İlk kalkanı geçtik mi ya biz? Anlamadım. Şu an sanki bir... Heh, tamam, şimdi geldi. Şimdi oldu. Oo, çok mermi atmaya başladı. Çok mermi atmaya başladı. Tamam, şöyle Jesse'nin hiperli tareti de geldi oraya. O direkt kesti lan onu. Oha, çok manyak kesti onu. Tamam, tekrardan Jesse'nin tareti de geldi. Şöyle ben hiperli taretimi de açıyorum. Biraz şuraya doğru bir... Oo, bir dakika, oraya <laughs> mermi attı yalnız. Onu affetmedi hocam. Onu yine affetmedi. Büyük kafa geliyor. Yan yana gelselerdi iyiydi ya. Bak boss'a vuramadık. Neyse, boss zaten kalkanı tetiklenmiş. Güzel güzel, bu çıldırmaya geçmeden neredeyse bitireceğiz de ben canımı tekrardan doldurmadığım için şu anda bir ölmüş oldum. Son kalkanı da buradan tetiklemiş olduk. Şöyle hiperli ultine hemen fazlasıyla hasarımı veriyorum. Tekrardan bir ulti atacağım. 90k canı kaldı. Çıldırması sıkıntı değil. Yenilmez modda bile kesmişliğimiz var. O yüzden çıldırabilir şu anda. Çok dert değil arkadaşlar. Basit bir şekilde bunu da geçtik diyebiliriz ya şu anda. Vur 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 vur. 30k canı kaldı ve Bitiyordu o. Şöyle bir ulti daha açtım hemen. Tamam, bitti arkadaşlar. Bunu da deliye dönmeden buradan bitirmiş olduk. Ama diğeri bir tık daha zorlu olacak. Bunun son modu da var. İmkansızı da yapacağız. Evet, şöyle tekrardan bakalım. Girdik. Aslında şimdi aklıma geldi. Bak Emz oynuyorum da Nita'yı alsam Nita da çok etkili olabilir ya. Hiperli ayıyla birlikte arkadaşlar. Tabii ya oyuna geldiği zaman 3 kişi gireceğiniz için Emz yanında bir de yani Nita alırsanız hocam direkt öldü. Bu botlar da ne kazma be kardeşim be. Hemen ölüyorlar ya. Neyse şunu yiyebiliriz abi. Yine atıyor. Durmuyor ha. Baya baya delilendi hocam bu. Baya delilendi. Daha imkansızın başındayız ama evet bizim şey yine bayıldı. Durmuyor, bayıldı yine. Şöyle bir ultimi bastım. Büyük kafa da geliyor. Bak ha şöyle denk geldiği zaman çok güzel oluyor Emz'de. Tekrar ulti katıyorsunuz. Oo, büyük kafayı ilk defa bu kadar üst üste attı. Ama sıkıntı yok. Evet bak görmüş olduğunuz gibi yan yana yok ettik. Ben şöyle birazcık bir içine doğru bir durma. Aa, ben şeylere tek atamıyorum artık. Kafalara tek atamıyorum. Eyvah dur. Böyle bir can alacağım. Sakinim. Sakinim hocam. Jessie'nin tareti yine geliyor. Şöyle bir hiperli ultimi de atayım yine. Bana doğru bir vursun. Vur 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 vur. Öfkelenmeden neredeyse yarısına kadar yine getirdik gibi. Yani az öncekinden bir tık daha kötü gidiyor şu an ama halledeceğiz hocam. Aha büyük kafa geldi yine. Yine büyük kafa geliyor. Bir ulti daha. Şimdi bununla biraz bir uğraşacağız galiba burada. Hocam bana bir vurma. Küçükler zaten 2000 vuruyor. Tehlikelisin sen. Deliye dönecek. Ama 50k canı var. Bitiyor. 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 Ben ölmeyeyim. Dur dur dur. Can alacağım. Canım çok az. Tamam, canımı doldurdum. Deliye dönebilirsin dostum artık. Hiç sıkıntı yok. Çünkü bir dakika, hiper ulti. Çünkü canım bitti. Evet. Buradan bunu da böylelikle kesmiş olduk. Yenilmez moda geçmedi. Çörten artıya girdik bu sefer de arkadaşlar. Jessie ve Nita ile birlikte oynuyoruz. İki tane karakterle girdik. Şimdi bu arada Nita'da başlangıçta bu sağlık veren yıldız gücüyle girmiştim arkadaşlar. Fakat şöyle bir sıkıntı var ki sağlık vermiyor. O yüzden tekrardan girdik. Tekrardan girmede bu sefer hiper ayıyı aldım. Hani bilerek saldık. Hiper ayıyla birlikte oynayacağız. O yıldız gücüyle girdik. Evet, şöyle ilk ayımı ben bir atayım bakayım. Kalkanını da aldım şöyle. Çatara çutara zaten ayıcık vuruyor. Ayı güzel vurdu hocam. Hiper ayı daha da çok vurur. Hiper ayıyı seri bir kasmam lazım. Jessie'nin tareti görmüyor. Yalnız o sıkıntı oldu biraz. Kötü attım ayıyı. <laughs> Ayıyı kötü attım. Dur şöyle bir tekrar bir kalkanla açayım. Oyda ulan o Jessie'nin tareti neye öldü? Seni hemen bir attım hocam. Beni bir kurt... Aa gitti. Manyak gitti. Ayı vur ayı vur. Evet ilk kalkan gitti. Tamam güzel. Öfkelenmesine daha 30 saniye var. Abi benim ayı çok da fazla hasar vermiyor orada. Neyse ikinci şey de gitti. Çıldırmaya doğru geçiyor daha. Bence çok bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani imkansız modda tabii ki daha da zorlayacak bizi ama hiper ayıyı saldım. Kalkanını da açtım. Vur hocam. Hiper ayı vur hocam.
Sakin ol, bir gitme artık. Ya Nita'yı çok beğenemedim arkadaşlar ya. Nita'nın ayısı çünkü çok hızlı ölüyor. Ayıdan dolayı aldım ben ama çok çok hızlı ölüyor abi. Öyle bir sıkıntısı var şu anda. Hiper ayıyı tekrardan salladım. Şöyle kalkanı da basıyorum ve buradan artık bitirecek miyiz? Hiper Jesse tareti de geldi. Evet, 100 canı var ve bunu da buradan kesmiş olduk ve imkansıza geçtik. Bak bu şu ana kadarki en zorlayandı. İmkansız moduna da şu anda geçtik. Ben Colt'a döndüm arkadaşlar. Daha fazla hasar vermemiz lazım. Çünkü yenilmez moda az önce bayağı bir yaklaşmıştı. Buna dikkat etmemiz lazım hocam. Şöyle o yüzden Colt'la fazla bir hasar lazım bize. Yalnız Larry'lerin, Lowry'lerin bana gelmemesi lazım. Ben onlarla uğraşamam şu anda. Tamamıyla hasara odaklanacağım. Şu an ben buna fazlasıyla vurduğum için de iyice Larry Lowry atıyor olabilir. Çok sinirli. Çok gergin. Çok gergin. Bir de tek atmıyor ya. Bak o şu an çok sıkıntı. Ortadaki şey hiç durmuyor ki arkadaşlar. Sürekli ateş ediyor. Bak manyağa baksanıza. Sürekli ateş ediyor. Sağa sola bir şey fırlatıyor. Ama çok da güzel ateş etmiyor. Yani öyle bir durum da var yani. Güzel vurduğu da söylenemez. Devam ediyorum hocam. İlk kalkanı tetikledik bile bu arada. Tamam, Taret de orada sürekli hasar vermeye devam ediyor. Ben de vuruyorum aksesuarla. Çok güzel abi. Çok güzel. Aa, hiperimiz gelmiş. Bir dakika. Bir dakika hocam. Hiperle de vuralım şöyle. Vur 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 vur. Bak sürekli bir de farklı açılardan atmaya falan da başladı. Çok güzel. Çok güzel hocam. İyice sinirlen böyle, tamam mı? İyice sinirlen. Aha, kalkan açtı sonunda. Sonunda şunu da bir kalkanını görebildik. Tamam. Geçti kalkan. Vurmaya devam. Vurmaya devam abi. Bir saniye, yine can almam lazım. Tabii hiperimi alayım, ultimi atacağım. Tamam, hiper geldi. Şöyle ultimi çaktım. Hocam artık son şeye geçiyoruz ya. Şu anda Colt bu arada işi çok daha basitleştirdi. Nita da çok daha zordu arkadaşlar. Tamam, son kalkanı da aldı. Şu anda 100k canı var. Hocam 100k canı var. Böyle bir ultimi de çaktım. Daha deliye bile dönmeyecek ya bu sefer galiba. Arkadaşlar yok, Nita çok yanlış bir kararmış şu an. Onu çok net bir şekilde görmüş olduk. Ayısı mayısı da zaten çok basit öldü. Son 50k canı kaldı. Hiperimi basıyorum, aksesuarımı basıyorum. Vuruyorum. Aha, kalkan açtı lan manyak. Son saniyelerde kalkan açtı. Ve bitti. Vallahi bitti hocam. Colt'la çok daha basit oldu. Yine yenilmez moda gelmeden bitirdik. Ve sırada Carreta Spike'a geldik arkadaşlar. Bakalım bunun zor aşamasından yine başlıyoruz. Normalini zaten geçmiştik yine. Yani hocam klasik bir taktik oluşturduk Griff'le. Onunla birlikte yoluma devam edeceğim. Hızlı bir şekilde bunu da kesmeye çalışalım. İlk kalkanını tetikledik. Öfkelenmeye 55 saniye kala. Oo, vur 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 vur. Vur Meeple vur. Koş bakalım oraya doğru. Tamam koştun. Şöyle bir sana hiperli ulti attım ben yine. 140k'ya kadar düştü canı. Tamam bunu arkadaşlar rahat keseceğiz ya. Normallerin artık hepsini çok rahat yapmaya başladım ya. Çünkü çok daha zorlarını oynuyorum. Hocam son vuruşumu da atıyorum. Attım. Güle güle. Evet, zoruna güle güle diyoruz. İmkansıza doğru devam ediyoruz. Hadi bakalım uzman moduna geçtik. Yine ben şu kaktüsleri de yavaştan yok ediyorum. Evet, bizim <laughs> yanımızdaki bot öldü bile. Bak şu an attı. Bak şu an yaptı onu. Oha, bu çok tehlikeli. Bu inanılmaz tehlikeli bu arada. Şu an bu arada çok kötü gittim. Hocam acil ikinci kalkanı da bir Kır hocam. Ha tamam, çok güzel. Ya, öfkelenme geldi daha hocam. İkinci kalkanı yarısına kadar anca kestik. Bu arada şu anda şu attığı şeyler baya bir saçma arkadaşlar ya. Nedenini söyleyeyim mi size? Frank'e baksanıza. Frank ölmüyor. Hocam Frank'e vuruyorlar. Ama Frank, evet son kalkan. Frank ölmüyor yani. Hani tekrar can dolduruyor falan filan. Böyle yan yana falan çok fazla olması lazım galiba. Hatta bak şöyle de direkt kırayım yani onları da. Bize çok bir zararları yok. Bak bunlar çok tehlikeli. Şu çok tehlikeli. O alandan hemen uzaklaşman gerekiyor. Yoksa o mahvediyor. Evet. Son mermimi de buradan vurdum ve uzman modunu da Spike'da geçmiş olduk. Sırada geldik şimdi usta moduna arkadaşlar. Yanımıza da Nita geldi. Seri bir şekilde yine kesmeye çalışacağız. Bakalım usta bizi ne kadar zorlayacak. Oğlum bir dakika lan, çok coştu bu bu arada. Tam dediğim anda çok coştu. Herkesi çok hızlı kesiyor şu anda. Çok hareketlenmeye başladı ve sürekli bir şey. Eyvah eyvah. Oo, orası ne ya? Hocam oradakileri bir kessene Nita. Kesiyor mu? Tamam sen kes. Tam ben ulti atacaktım oraya da gerek kalmadı. Ben yine buna vurayım. Abi bizimkiler çok hızlı gidiyor. Şu an bayağı bir uzaklaşmam lazım. Hadi son kalkan da geliyor. Son kalkan da geliyor. Güzel gittim. Bak canımı çok idareli kullandım. Canımı çok idareli kullandım. Hadi yapıyoruz. Bir kalkan daha. Aa, kalkan gelmiş ulan zaten. Tamam son kalkan. Son kalkan çıldırdı artık yalnız. O yüzden çıldırmaya dikkat etmemiz lazım. Abi kesinlikle bir anda zorlaştı. Hani az öncekilerde gerçekten çok zorlamamıştı. Şu anda bir anda her şeyi yapmaya başladı. Çok çılgın ilerliyor. Tamam Frank biraz oyalar onu. Ben vurayım ona. Hocam senin de işin bitti gibi artık ya. Seni de. Hocam senin de işin bitti be kral. Hop. Şöyle iki tane daha vuruyorum ve usta modunu da Spike'da geçmiş olduk. Spike'ın çılgınına geldik bakalım arkadaşlar. Daha sonrasında imkansızı da deneyeceğiz. Colt ve Jessie ile birlikte yine iki kişi girmiş olduk hocam. Direkt bir mermi atarak başladı. Şu tarafından bir gidelim. Böyle bir ultimi de bastım seri bir şekilde. Tamam, ilk kalkanını tetikledik şu anda. Öfkelenmesine daha bayağı bir var arkadaşlar. Yarı canına kadar hocam öfkelenmeden her türlü getiririz gibi geliyor bana. Şöyle aksesuar falan da basalım yine. Ultimizi de basalım. Colt yani hasar açısından harika zaten. Yani diyecek hiçbir şey yok Colt'a da ben ölüyorum galiba. Uf, çok fena köşeye sıkıştırdı da uzadık gittik. Sıkıntı yok. Tamam onları atabilir. Onları atabilir. Şöyle ortaya doğru gideceğiz zaten biz de. Şu kaktüsler olmasa biraz daha rahat vuracağım ama yapacak bir şey yok. Ona bir şey yapamıyoruz. Bak yine şunları attı bir anda. Bir anda fazla hasar verebiliyor. Sadece ona dikkat etmemiz lazım. Yürü oraya doğru. Tamam şöyle bir ultiyle kalkanı tetikledim. Son şeyi artık bu. Hocam son şey artık bir sabit dur ama. Heh, sabit dur. Vuralım bir. Çılgın sürekli hareket ediyor ya. Hiç yerinde durmuyor. Tamam. Çok az canı kaldı. Hiper ulti. Hiperi basamadım. Neyse şöyle düz basayım. Artık bitti zaten. 30k can. Aksesuarımı da açtım ve buradan bunu da geçmiş olduk. Son bir tanesi kaldı bunun da. Hadi bakalım bunun da imkansızına şu anda geçtik. Muhtemelen can arttı arkadaşlar. Ekstra ben bir şey yapacağını zannetmiyorum yani. Az öncekiyle muhtemelen tamamen aynı. Ama sadece bir tık daha can gelmiştir. Güzel. Bizi burada bir tankladı kardeşim. Hemen öldü de bu arada. Yani hiç hiç sekmez kardeşim. Bot hemen hemen acilen ölmesi lazım zaten.
Şöyle bir ultiye uzadı gitti. Şimdi şu ultinin bir çekilmesi lazım. İlerleyemiyorum. Heh. Benim şu an Spike'ın yanında olmam çok önemli arkadaşlar. Her seferinde. Şuraları da şöyle bir kıra kıra aynen. Aynen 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 aynen. Çok iyi. Çok iyi, bir tane daha ulti geldi hocam hiper geçmeden. Tamam, ilk kalkanı geçti bile. İlk kalkanı gitti bile. Ben şöyle bir canı doldurayım o esnada. Bir anda hayvani hasar veriyor. Ona çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yoksa patlatıyor yani sizi. Bir daha bir ulti. Hiper geçmeden bir ulti daha geldi. Hayır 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 hayır. Sakin ol, sakin ol. Baksana ne vurmaya başladı ya. Tamam, çok güzel. Şöyle bir canı doldurayım ben. Hocam şöyle. Aa, hipere basamadım yine. Şu hipere elim bir türlü gitmiyor arkadaş ya. Şunları bir kıralım burada arkadaşlar. Şunu da bir kırayım hemen ben. Tamam, çıldırmasına 30 saniye var. Çok basit şu anda arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Çünkü daha hani yenilmeze yaklaşmadık bile. O yüzden sıkıntı yok yani. Sadece bir anda hasar yememek lazım. Şöyle bir... Ha bak ben yedim mesela şu an. Bir dakika, o ulti bana bir gelmesin. Ve bitiyor bitiyor bitiyor. Kaç K canı kaldı? Canını göremiyorum. O kadar vuruyoruz ki. 10K canı var. Son bir vuruş attık ve buradan deliye dönmedi bu arada. Hani daha hani yenilmez mod var. Deliye bile dönmeden buradan bunu da bitirmiş olduk. Crow'cuklara geldik arkadaşlar. 3 tane Crow var hocam. Bunlar çok uğraştıracak. Hepsinde çünkü 4 tane kalkan var. Ne yapıyorsun lan? Zıpladı manyağa bak. Aa, ilk modda zıplamıyordu bu arkadaşlar. Ama kör biraz sanki. Sanki bir tık kör gibisin birader, ne dersin? Aha sersemledi lan, dal içine, dal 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 dal. Ayda direkt geri kal. O abi diğerleri öldü. Diğerleri niye öldünüz çocuklar? Tabii onları hiç ellemiyorum. Diğer crow'lar onları patates etti. Abi canın dolması burada baya bir zor arkadaşlar. Aha ikisi de bana geliyor. Şuna bir ulti hemen. Tamam, çok güzel. Çok güzel, bir keseyim şunu bir. Şunu bir keseyim, rahatlayacağım. Tamam, şu an bir canı doldurup diğerlerini halledeceğim. Sana bir hiperli ulti hocam. Tamam mı? Sana şöyle bir, evet, son kalkanını da açtım senin. Bir daha gel bir kendine. Tamam. Seni bir bitiriyorum. Tamam, zoru bitireceğiz abi de yani bu üçlü olması çok sıkıntı. Hocam bitti. Kesemediler. Tamam. İlk aşamada hiç kesilmedik. 3 tane olmalarına rağmen. Evet, uzmana geldik hocam. Bir şeyler değişecek mi Crow'cuk? Yine aynı hareketleri yapıyor şu anda şimdilik. Yerde şu sarı izleri bırakıyor arkadaşlar. Onlar da muhtemelen tabii ki yine hasar veriyor. Yani bize öpücük verecek hali yok. Hasar veriyordur kesinlikle yani. 20K'lık düş artık. Hadi boş yapma. Hadi kardeşim. Hadi bir ulti. Tamam, bir tanesi gitti arkadaşlar. Hiperciğimiz var. Hiperli ulti. Kalkanını açtım şunun. Arkadakinin. Onun da açıldı. Çok güzel. Son kademesi onun artık. Onu da bir kestik mi? Diğeri zaten rahat artık. Vur abi. Vur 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 vur. Duvarları bilerek kırmıyorum bu arada. Hocam çünkü bunlar mermi atıyor ya. Duvar arkası güzel kaçılıyor. Tamam, bunu kestik. Güzel. Rushlaması güzel oldu. Öyle artık. Tamam, onu da kestim. Son bir bitiriyorum. Atlama artık. Artık atlama kardeşim. Ve uzmanı da buradan yine geçmiş olduk. Güzel. Bu da rahat gidiyor hala. Robosu'nun çılgın boss'una da iki kişi birden girdik arkadaşlar. Şu anda şöyle seri bir şekilde. Hocam bir aksesuar da bastım. Oo, yanıma geldi bu benim. Lan zıplama, dur, sakin ol. Aşağıdakine git, bu benim. <laughs> Evet, aşağıdakine de vuruyor şu anda.
Tamam, okey. Şunun bir hemen bir kalkanını bir artık düşürebilir miyim? Çok güzel. Evet, kalkan düştükten sonra ulti basmam çok önemliydi gerçekten. Şöyle bir aksesuar açacağım hemen. Bunlar çok hareketli bu arada. Bunu Colt'la vurmak daha zor. Yani nişan almak lazım. Çok nişan almadan oynuyordum. Burada bir nişan almak biraz gerekiyor gibi sanki. Bunun bir ikinci kalkanı da evet açtım şu anda. Gayet güzel. Şöyle bir canımı dolduracağım. Hiç sıkıntı yok abi. Orada bir sıkıştılar muhtemelen. Hepsi yukarıdaydı çünkü. Şunun bir kalkanı gider mi hocam? Tamam, çok güzel. Yine üstüme geldi. Şöyle bir canı bir doldurayım ben. Şöyle bir hiper ulti ikisine birden. Harika hocam. Şak şak şak. Tamam, onun kalkanı gitti yine. Hepsi yan yana gelmeye başladı hocam. Beraber bir şekilde bitirebiliriz burada aslında. Burada bir ulti daha. Bir tanesi gitti arkadaşlar artık ya. Hani onun, bak onun önüne geçiyorlar ama o biraz sıkıntı işte. Heh, tamam, geldi, içimize geldi. Bunu kestik, tamam. Bir tanesi gitti. Yalnız biz de gideceğiz. Kalkan aldı, tamam. Şu an benim bir can doldurmam lazım. 2000'in altına düşmeyeyim. Böyle hiperimi de açtım. Şuna birazcık fazla bir hasar verelim. Hop hop hop. Tamam, şöyle bir ulti. Kalkanını aldı. O da son aşamasına geçti artık. Son aşamasını da hemen bir can doldurduktan sonra halledeceğim. Bir riski almayalım. Tamam, şunun içine koşuyorum ben artık. Bu oğlum dur lan, zıplattı. Zıplattı. Tamam, artık son şey kaldı. Yani 3 kişi oynamış olsaydınız şu anda bitmişti mesela muhtemelen arkadaşlar. Yanımızdaki bot tabii ki hiçbir şey yapmadığı için haliyle bitmemiş oluyor. Şunu da yine bizim kesmemiz lazım. Evet, sonuncuyu da buradan kesmiş olduk. Yani deliye bile dönmeden arkadaşlar çılgını geçtik. Bakalım 170K'dan bu sefer 200K'ya geldi canları. Birazcık daha zorlaştı tabii ki. Muhtemelen aynı hareketleri yapacaklar diye tahmin ediyorum. Yani hareket konusunda bence bir sıkıntı, bir değişiklik olmayacak. Evet, zıpladı yine bak. Tamamıyla aynı hareketleri yapıyor ya şu anda. Hani değişen hiçbir şey yok. Zıpla hocam, tamam, okey. Buradan şöyle bir saniye, onu bir yemeyelim. Tamam, şöyle vurmaya devam ediyoruz. Bak hiperi açtığım zaman zıpladı gitti ya. Gel bakalım şöyle bir. Gel bakalım şöyle bir aksesuar da bastım. Şöyle bir ulti de bastım. 100K'ya kadar düşürdüm bu arada. Hadi bir tane daha bir vurayım. Kalkanı alsın. Tamam. Hiper ultimi de açtım buradan. Şöyle aksesuarımla beraber vuruyorum. 50K'ya kadar düşüreceğim de bir kaçmam lazım. Bir can almam lazım yine. Gerçi kaçmadan bir şu son kalkan bir tetiklensin aynen. Evet, ilk kargayı ben buradan basit bir şekilde hop, artık ölmen lazım. Artık bayılman lazım. Bunu buradan kesmiş olduk. Artık diğerlerine de gitmem lazım. Bir kere öldüm ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen de ölünebiliyor hocam. Şöyle bir şu serisinden şunu bir kesmemiz lazım. İkinci de bir gitsin. Hocam ikinci de bir gitsin artık. Bir ulti daha buna. İkinci de gitti. Tamam, artık sonuncuyu da zaten rahat bir şekilde keseriz. Bir %25'e de düştü o da, evet. Güzel. Hiperimi açtım, ben direkt saldıracağım. Şöyle bir ultimi de atarken zıpladı. Harikasın. Harikasın ama kaçamayacaksın Crow. Seni de yedik.
Hocam kaçmıyorum bile, canımı bile doldurmuyorum. Canı zaten artık bitti ve yenilmez moda geçmeden bunu da buradan tamamlamış olduk. Ve böylelikle arkadaşlar son durumu sizlere göstereyim. İmkansızı tamamladık. Spike'da tamamladık. RT'de tamamladık. Kenji'yi yapmadım. Kenji Oni Kenji ile tamamıyla aynı muhtemelen. Hatta denemiştik, aynısıydı yani, manası yok. Tiki de tamamladık. Hayalet Dalgıç Rico'yu da tamamladık. Ve daha sonrasında şunu fark ettim. Bakın imkansız 2 olarak devam ediyor buradan. Yani nereye kadar gidiyor gerçekten bilmiyorum. İmkansız 16 falan var mı? Bunu da belki oyuna geldiği zaman farklı bir videoda deneriz. 2 kişi daha fazla denenmez gibi duruyor. Yani 3 kişi olmamız lazım. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.